Derbinin sarsıntısı da şiddetli olur biliyorsunuz. <laughs> Derbiler Türkiye'de sallar. Aa, yıkılır yıkılmaz ona bakacağız. Zaman gösterecek. Beşiktaş da burada. Şimdi Selim abi bir şey dedi. Doğru söyledi. Saat sabaha karşı sıfır altıda e, yaklaşık sıfır beş sıfır altı sularında, bravo, tespitin çok doğru Selim abi. Beşiktaş Lyon'da fevkalade tempolu bir maç oynuyor.
Tabii tabii.
Ve o gün maçtan sonra uçağa biniyor.
Oh, iki maç oluyor.
Bak uçağa biniyor. Şimdi bu geldiklerini buraya sabaha karşı altı oyuncu eve gitti. Cuma günü unutmayın, günlerden oluyor.
Uyudu.
Oyuncu eve gitti, yattı falan filan, yedi sekiz dokuz. Bitti. Artı o adele yorgunluğu, o fiziksel boşalma, kaç bin fitte uçak uçuyor. Bunun basıncı, baskısı futbolcuyu bitirdi. Bir bu. Bir.
Çok yorgun oluyor.
Yani o takım, Beşiktaş takımı o gün orada istirahat edecekti.
İki maç oynamış gibi oldu.
Kahvaltıcı, bravo, kahvaltısını yapacaktı. Saat on iki Cuma günü bir sularında uçağa binecekti oyuncular, güle oynaya İstanbul'a ineceklerdi. Bir.
Doğrusu bu ama.
Bir. Yanlışsa düzeltin. He?
Bunu, bunu yönetici düşünecek, futbolcu düşünemez.
Ben şimdi bunu söylüyorum.
Ben futbolcumun sağlığını düşünmek zorundayım.
He. Hayır. Ha, bu tabii.
Oynayacağı, bir sonraki oynayacağı maçtan da sorumluyum ben.
Yani, yani bu işin organizasyonu teknik adam yapar. Onlar yapacak. Şimdi teknik adam yapar.
Teknik adam yapar. Doğru.
Teknik adam yapar bu iş.
Yönetici karışmaz.
Yönetici karşı teknik adam der ki dönüyor.
Der
Ne alsa ya işte.
Neyse. He.
Ya
Ne yap?
ah, der.
yönetici ya başkanı ya hocası yani.
Tamam. Şimdi ama şimdi geldiğimiz zaman Beşiktaş takımında maalesef şunu da söylemek istiyorum.
Hocası karar verir.
Ersin'e helal olsun. Lyon'da muhteşem maç oynadı. Kalede görevini yaptı çocuk. Bu kadar. Bu işler böyle. Ha, Mert olsaydı olma ne olurdu? Daha farklı olabilirdi ya da olmayabilirdi. Bunu bilemem ama Beşiktaş'ta bir Paulista olsaydı bugün, özellikle onu vurgulamak istiyorum. Ve Rashica olsaydı ikisi. Yani bu iki oyuncu bugün şans olarak, çünkü Beşiktaş'ın e, kulübesine baktığımız zaman burada iki tane genç oyuncusu var. Muçi var. Muçi'de de Gio değil mi? Diyorum ki bak ellinci, kırkıncı dakika, altmışıncı dakika belli. Ya hocam diyorum şu Jo- Jose Mario var ya, Jose Mario.
Hmm.
Şunu al, Muçi'yi sok. Şunu al, Muçi'yi sok. Çünkü sokacağım bir adam yok yani abi.
Doğru.
Bu hamleyi Beşiktaş erken yapsaydı, dengeli de oynadı, güzel de oynadı. Hiçbir zaman da boyun bükmedi. Allah var. Kafa kafaya maç oldu yani değil mi? Galatasaray'la yani. Ha, ben doğru söyleyeyim. Beşiktaş elinden gelen her şeyi bu çocuklar ortaya koydu. Semih'in oynaması fevkalade doğruydu. Ve orada Semih bak Barış'la uğraştı. Yunus'la uğraştı. İki, iki tane belayla uğraştı orada bu çocuk.
Doğru.
Ve ayakta kaldı yani.
Ama Semih güçlü çocuk.
Aa, Serhat'ın dediği şeye de katılıyorum. Bu takımın hayal kırıklığı Gedson.
Bugün.
Evet bugün.
Olabilir, oynayamaz.
Bugün hiç sahada çok top kaybı.
Çok top kaybetti abi. Hiçbir etkisi hiç yoktu.
Hiç yoktu. Hiç top mu kaybetti? Hiç ortada yoktu Serhat.
Yani o hali kazandığı topları da kaybetti.
Ort ortada yoktu. E şimdi Gio burada hamle yapacak. Mesela ben olsaydım tamam abi tamam Mustafa Hekimoğlu genç oyuncu ama bir enerji katardı. Yani Salih var. Mesela bu Salih hiç oynatmadı. Hiç hazır etmedi bu Salih'i. Bu Salih'in suçu ne günahı ne hep konuşuyorduk sen de biliyorsun.
Doğru.
Ee, Salih hiç hazır etmedi. E şimdi ne oldu? O, oyuna oyuncu sokacaksa oyuncu da hazır değil.
Değil mi?
Doğru.
Yani bunları abi Al-Musrati dediğim bir adam almışsa tank gibi tamam. Ama bu adamı da bir noktaya getirip oyuna alman lazım bu tip oyuncular. Bu tip oyuncular bu maçlarda belki etkili olabilir. Ama çok kötü.
Olur tabii, niye olmaz?
O da düştü. E şimdi Beşiktaş'ın elinde sen bir laf ettin. on üç tane on dört tane oyuncu dedin.
O kadar.
Şimdi sen bu oyuncuları aa, şimdi sen bunu on beş, on altı, on yediye yaymazsan bu tip maçlarda sıkıntı yaşarsın.
Oyuna sokacak adam yok. Olmaz.
Lyon dönüyor Konya, Lyon dönüyorsun Galatasaray.